Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bir video paylaşacağım. Bu videoda kimseyi aşağılamak, küçümsemek amaçlı değildir. Bir kere bu böyle. Şimdi paylaşacağım videoyu dikkatle izleyin. Şu gördüğünüz taş mor renkli, yani gösteriyorum taşı. Bu taş dünyanın hangi ülkesi olursa olsun. Örnek, Amerika'nın başkenti New York'a atın bu taşı. Orada yanardağ patlaması olur. Çin'in başkentine atın, orada yanardağ patlaması olur. Buna dünyada ilim adamı, bilim adamı, her hacısı, hocası kim olursa buyursun. Deneyebilir. Kapımız açık. Şimdi Türkiye'de bu birisi benden alıp götürsün, Türkiye'de bir ile bıraksın, orada deprem olur. Bu taşı birisi götürsün, Türkiye'de bir ile bıraksın, orada deprem olur. Buna ilim adamı, bilim adamı, hacısı, hocası, her kim varsa buyursun. Sıkıntı yok. Deneyebilir.